Sürpriz konuğumuz Korkuteli Atik Mobilya'dan Sayın Alim Atik Bey'e üç Ocak iki bin sekiz tarihinde web sayfamız kale antalya nokta com'un birinci yıl dönümünde bizlere eşlik ettiği için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kısaca Kale Antalya web sayfamızla ilgili fikirlerinizi alabilir miyiz?
Ee, öncelikle ben Kale Antalya e, web sayfasını gerçekten her gün e, özellikle ve özellikle e, takip ediyorum. E, özellikle bugün de geliş sebebim de bu birinci yıl dönümünüzü kutlamak için e, tercih ettim bugünkü ziyaret sebebimin başında geliyor.
Çok teşekkür ederiz. Bizlere de sürpriz oldu gelişiniz.
E, ben e, bundan sonraki e, Kale Antalya web sayfası e, çalışanların da bu arada teşekkür ediyorum. E, söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz biz de katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.